Nefis bir tereyağlı pirinç pilavı ile karşınızdayım. Anne pirinç pilavı arkadaşlar. iki üç yemek kaşığı tereyağı kullandım. Ve ardından da yarım çay bardağı sıvı yağ, onu güzel yaktıktan sonra üç su bardağı da güzel baldo pirincim vardı, onu kattım. Ve yedi su bardağı da sıcak su kullanacağım. Biraz tuz attıktan sonra nefis bir e, tereyağlı pirinç pilavı. Annemizin yaptığı pirinç pilavını hazırlamak istiyorum ve kolay hazırlaması da. on beş dakika içinde zaten olacak. Demlenmeye bırakıyorum ve orada da bir, bir saat beklettikten sonra tane tane pirinç pilavı. Evet, üç dört yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuzunu attım bir yemek kaşığı, üç su bardağı pirinç kullandım ve yedi su bardağı sıcak su kullanacağım ve pirinç pilavım hazır oluyor. yedi su bardağı sıcak suyumu da kattım ve kaynamaya bırakıyorum ve sonra kapağını kapatıp demlendireceğim. Ve suyu attıktan sonra demlenmeye bıraktım. Ocağımın altını kapattım. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve pilavım da hazır olmuş oluyor. Hoşçakalın. Facebook'ta tekrar yeni bir videoda görüşelim. Facebook Reels videolarda. Hoşçakalın.